Vay canına. Çok fazla yemek var, nugget var. Chloe'de sadece bir tane ama Nancy'de on tane. Ama Diana'da ne var? Vay canına, yüz tane resmen. Hadi başlayalım o zaman Chloe ile. Bence çabuk başaracak. Tamamdır. Sadece sosa ihtiyacım olacak. Çünkü onunla bir tane nugget bile lezzetli olacak. Hmm, mükemmel. Tüm nuggeti böyle koyacağım ve sosu da yiyeceğim, nuggeti de yiyeceğim. Ve yakalıyorum. Ay, kahretsin, yakalayamadım. Ya yeter, gülmeyin. İşte ıskaladım, ne olmuş burada? Yine de lezzetliydi. Neyse, devam edebilirsin bu arada. Ah yeter, dokunma. Şimdi ise benim sıram. Şimdi onu da sosla yiyeceğim. Ama bir dakika. Ya tüm nuggetler için bir tane sos yeterli olmasa? Buldum. Tüm nuggetleri önüme koyacağım. Ve sonra ise kaşıkla her birinin üzerine biraz sos koyacağım. O zaman kesinlikle yetecek her şeye. Ah, evet, mükemmel. İşte şimdi rahat rahat yiyebilirim tüm nuggetleri. Vay canına, ne kadar lezzetliler, bayıldım. Tamamdır, bitirdim. Sıradaki kim? Diana. Tamam, hadi sen ol. Aa, seve seve, bende yüz tane nugget var ve hepsi beni bekliyor. Onları sosla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Ah, duramıyorum resmen. O kadar çok ki iki tane bile yiyebilirim bir anda. Ham. Baksanıza. Şimdi yakalayacağım. Ham. Hazır. Hmm, bence ben gerçekten doyacağım. Bunun bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Doydum. Ne? Gerçekten bir daha nugget var mı hala? Hiç azalmadı. Tamam, ben hepsini böyle ağzıma tıkayacağım. Bakalım nugget daha kim bitirecek? Hadi girin içeri. Of ya. Zaten bir sürü yedim ama daha hiç azalmadı. Diana, ne oldu sana? Pes ettin mi? Hayır. Hepsini bitirmelisin. Hadi hadi yapabilirsin.
Ah kızlar hadi. Ah, sana güveniyoruz, yaparsın. Ama gerçekten azalmıyor. Ah, o kadar destekliyorsunuz beni. Çok mutluyum. Biliyor musunuz aslında yine de yapabilirim. İkinci midem açıldı sanki. Neyse böyle destekle yüzde yüz bitireceğim. Ah, sonuncusu kaldı. Oley başardı. Evet başardı oley. Diana aferin sana. Dondurma harika bir şeydir ama Nancy'de sadece bir tane var. Diana daha çok şanslı. Onda on tane var. Bakalım Chloe'de kaç tane? Gözlerime inanamıyorum. yüz tane. Chloe kesinlikle bir yıl önce doyacak. Hadi Nancy ile başlayalım. Bende sadece bir tane ama yine de en lezzetlisi. Aa, baksanıza bu çikolata inanılmaz, resmen bayıldım. Hadi kızlar devam edin. Seve seve devam edeceğim. Ben dondurmayı çok seviyorum ve inanılmaz derecede lezzetli. Çikolatası ve içindeki kreması mükemmel resmen. Ah evet bayıldım. Ve son dondurma kaldı. Ee, birazcık ama duramıyorum ama çok soğuk. Bu, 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 bu çok lezzetli. Ay, ona yardım etmeliyiz. Ve ne yapacağımı biliyorum. Ben çoktan bir şey buldum. Kurutma makinesiyle ısıttım. Teşekkürler. Ah hayır, dondurmam da erimiş. Of, onu bitirmek istiyordum ama. Diana bitirdi mi? Demek ben yüz tane dondurmama geçebilirim. Her şeyi çabucak yemeliyim ki erimesin. Ah evet, bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemezsiniz. Böylesini düşünemezdim bile. İki tane dondurmayı yiyebilirim ve bir daha var resmen. İnanılmaz bir şey. Ne kadar çok yiyorsam o kadar çok istiyorum ve bu arada çok soğuk oluyor. Ay. Aa, hayır, Chloe de mi dondu? Saç kurutma makinem neredeydi? Bir dakika Nancy. Hadi birer tane dondurma yiyelim, sonra ise çözelim. Ama Chloe buna sevinmeyecek. Dur, ona yardım oluyorum işte. Ah, biraz ısındı. Ne? Dondurmam nerede? Aa, benim suçum değil. Ah Chloe, ben de sana biraz yardım etmeye karar verdim. Nancy bunu tutsana. Şimdi bu hırsızla ilgileneceğim. Diana, sopalarla savaşa seni çağırıyorum. Meydan okumamı kabul ediyor musun yoksa korkak mısın? Ben mi korkayım? Ah Nancy, dondurmayı koru ama yeme. Şimdi sana korkak kim göstereceğim. Göreceksin. Al bakalım.
Aman tanrım, böylesini sadece televizyonda görmüştüm ama hayatta çok daha destansı. Kim kazanacak? Vay canına, Chloe kaybetti. Bense dondurmayla doydum. Vay canına, Chloe'de küçücük bir şişe jöle var. Peki ya Nancy'de kocaman var. Bence bundan yükseği ve büyüğü olamaz. Vay canına, yanılmışım. Baksanıza Diana da bu büyük şeyin arkasından görünmüyor. Burada tabii ki Chloe ile başlayacağız. Yani en küçük porsiyonum olabilir. Ama yine de jölemi ve şekerimi seve seve yiyeceğim. Şu küçük şişeden ne kadar sevimli sıkıldığına baksanıza. Harika resmen. Aa, öyle git buradan. Uç git, bu benim lezzetli yemeğim. Ah, bende ise çok fazla jöle var ve bir sürü Skittles var. Denemek istiyorum. Ah, evet millet, bu leziz bir şey. Ben eminim ki bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Harika, dayanamıyorum. Ah, bitti mi? Tamam, ben doydum. Aa, ne kadar da kirliymişim. Aa, elim yapıştı. Anneciğim, ağzım nerede, dudaklarım nerede? Olamaz. Aa, geri döndürün. Um. Vay canına. Oh, geçti. Böylesi çok daha iyi. Diana, şimdi sen. Aynen öyle. Şimdi benim sıram. Bu tatlı şeyi yiyeceğim. Ne kadar var burada? İnanılmaz derecede lezzetli. Kızlar haklıymış. Ah, ne kadar iştah açıcı yiyor. Anneciğim, Diana baksana. Ne var ya orada? Bunlar arı sürüsü işte. Onlardan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kusura bakmayın küçük arkadaşlar ama ben nefis şeyi paylaşmayacağım. Vay canına, Diana harika arılarla başa çıktı. Ama sanırım geri döndüler ve arkadaşlarını getirdiler. Kızlar bence koşun ve kendinizi kurtarın. Ya bununla da başa çıkabilirim. Söyledim, paylaşmayacağım. Ha, neden bir şey püskürmüyor? Aa, sprey bitti mi? Olamaz, kurtarın. Aa. Vay canına, bu güçlü bir darbeydi. Lütfen bize dokunmayın. Aa, bu acı vericiydi. Hey, geri getirin tatlı yemeğimi. Aa, hayır. Geri döndüler. Ben böyle bir jöle yemek istiyorum. Bana yapın onu. Tamamdır. Harika, yaparım. Jöle yapmak mı? Ah, benim fantam var. Kapağı açacağım. Ay, biraz sıkı açılıyor. Ah, o kadar da büyük bir şişe ki kapağını da açamıyorum. Hadi. Aa, olmadı, bana öyle gelmiş. Aha, bir fikrim var. Lütfen tutsana şunu. İşte böyle biraz daha. Aa, her şey dökülmeden onu geri ver. Ve teşekkürler tabii ki. Deneyelim.
Aa, hepsini içme Emmacığım. Ay Fanta müthişmiş ama jöle ihtiyacımız var. Bal ekleyeceğim içine. Ah leziz. Mutlaka denemeliyim. Evet. Ay çok tatlı. Biraz daha yiyeceğim. Şişeye doldur. Aa, tabii tabii şöyle birazcık daha. Ne kadar tatlı yedin ya. Evet. Gerçi hayır, bitirmemiz gerekiyor. Hadi. Dökül işte bir damla. Ay, tamam, her şey bitti. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Aa, bir fikrim var. Nereye gidiyorsun? Evet, tam gereken. Sevgili arılar, şimdi sizden balı bir kovaya alacağım. Aa, aa, ay, ne yapıyorsunuz? Neden bu kadar kızıyorsunuz? Buraya neden geldiniz? Aa, sadece balınıza ihtiyacım vardı. Zar zor kaçtım. Ay, tamamdır. Şimdi bende gerçek bal var. O kadar çok var ki. Ve ne kadar lezzetli. Tamamdır. Tam gereken birazcık. Şimdi dolduracağım ve kapağı kapatacağım. İyice sallamamız gerekiyor. <laughs> Tamam. Aa, ne yapmalıyım sonra? Aa, tabii ya, buzdolabına da koymalıyım. İşte böyle. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek. Her şey yerinde. Güzel bir örümceğim var. Muhteşem bir hamam böceğim de var. Hmm, pelin ağacının bir dalı ve sihirli bir tüy. Lezzetli yemekler için inanılmaz bir hap. Ve tabii ki sihirli bir iksir. Bu mega büyülü bir jöle olacak. Ama kalamar dokunuşlarını olmadan da olmaz. Onlar tat için gerekli. Şimdi her şeyi karıştıracağız ve hazır olacak müthiş bir jöle. Cadıların parmaklarını yersin. Ben Hubba Bubba'yı alacağım. Bu çok lezzetli. Ne kadar güzel, lezzetli, uzun bir sakız. Tam gereken. Daha büyük karıştırıcıya koyacağım. Sonuna kadar dolduracağım. İşte böyle karıştıracağım. En iyi balı alacağım. Hmm, tam gereken. Mutlaka balla karıştıralım. İşte böyle. Ve muhteşem sakız gibi Hubba Bubba jölesi ortaya çıktı. Buna kesinlikle bayılacak. Evet. Şimdi hepsini şişeye dökeceğim. Dikkatlice.
Ve sonra güzelce soğutuyoruz. Baksanıza, buz gibi oldu neredeyse. Benim jölem en lezzetlisi olacak. Şık görünüm, unutulmaz tatlar. Ve tabii ki biraz parıltı ekleyeceğim. Sihirli soğutma parıltıları. Daha iyi ne olabilir ki? Sanırım artık hazır. Vay canına, ne kadar soğuk. Kocaman bir jöle şişesi bakın. Ay, neredeyse yaptım. Vay canına, nereden başlasam? Bu maviyi seve seve deneyeceğim. Ne renk ama? Vay canına. Evet, bu çok lezzetli. Aa, ama bu ne? Arı mı? Ne kadar tuhaf. Başka bir şey denemeliyiz. İşte bu pembe iştah açıcı görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Nefis. Ayrıca baloncuk da yapabilirim ve çok eğlenceli. Üçüncü seçeneği deneyeceğim. Biraz daha açıcı değil ama yine de şu gözleriyle olanı deneyeceğim. Tamam, bu tamamen. Ah, ah, ıy! Bana ne oluyor böyle? Hayır, onu içmeyeceğim. İşte bu en iyisi. Hayır. Ben harikaydım. Ben istiyorum. Lollipop istiyorum. İşte böyle güzel olsun. Hı, ne yapacağımı biliyorum. Kuklaları alacağım. Daha doğrusu sadece bir parçasını ellerine ayıracağım. Şimdi kazan. Sobayı ısıtacağım. Daha fazla şeker, su, her şeyi karıştırıyorum. Tabii ki şekerim çok lezzetli olacak siyah renkte. Muhteşem bir lollipop çıkacak. Gıda boyasını ekledik ve karıştırıyoruz. Müthiş olacak. Bu sıvıyı bardağa dökeceğim. Şimdi de o eli koyacağım. Hazır lollipopu çıkarıyoruz. İşte bu. Tam gereken. Ellerinde yanmış şeker sanki bir elbisenin kolları. Ne düşünsem? Aa, kaşık işe yarar. Ona şeker serpeceğim. Ve daha fazlasına ihtiyacım var. Rulörü kullanacağım. Bu çok daha hızlı olacak. Bu tamamen kızartılmış artık. Ay, ama biraz fazla olmuş. Deneyelim. Ay, çok sıcak. Dilim. Soğutmaya çalış. Katılıyorum. Ay, buzdolabı nerede? Bir süreliğine buraya bırakacağım. Daha iyi olur. Ah, harika. Bu kırmızı şurubun içine şeker ekleyeceğim.
Ne kadar lezzetli bir şekerim oluyor. Mükemmel. Biraz karıştırma kaldı. Evet, işte şimdi hazır. İşte böyle bir sosis aldım. Ve şimdi onu yoğurabilirim. Evet, bellissimo. Beyaz rengi kemik kaldı. İki tanesini yapıştırıp inanılmaz bir şeker yapacağım. İşte böyle bir çubuk gibi oluyor. Harika, ben dahice bir aşçıyım. Ee, lollipopum nerede? Aa, hazır olup olmadığını merak ediyorum. Aa, ay, kop kopmuyor artık. Ay, of, aman tanrım, çok acı vericiydi. İşte bu, başardım. Bakın nasıl şekerim var. Vay canına, ne seçenek ama. Bu ne? Ay, tatsız kokuyor. Ay, tabii ki denemeyeceğim de. Bu çok garip bir şey. Hmm, ama güzel kokuyor. Hmm, tadı hiç de fena değil. Ne? Neden oyuncağımın elini kırdı? Korkunç. Aa, bu lollipopu mutlaka denemeliyim. Ne kadar güzel bir lollipop. Oh, mis. İşte bu en iyisi. İşte böyle. İşimden hiç şüphem yoktu. Son dokunuş. Karpuz. Ben karpuz istiyorum. Peki onunla ne yapacağım? Buna baksanıza, nasıl kıracağım ya onu? Ya böyle mi? Yumruğumla denemeliyim. İşte böyle. Uf, olmuyor. Ben bu elektrikli testereyi kullanacağım. Şimdi onu çabucak bitireceğim. Aa, neden? Çöpünü üzerime atma. Ben dikkatli ol. Karpuz kabuğunun içindeyim. Ben güzel karpuz yapacağım. Onu beyin şeklinde yapacağım. Tam gereken. Ne garip bir yemek. Bunu çok daha dikkatli yapacağım. Öyleyse bir parça keselim. Buna ihtiyacım olmayacak. Karıştırıcıyı alıp kabuğa dokunmadan tüm içeriği sıvıya dönüştüreceğim. Şimdi gereksiz olan her şeyi döküyoruz. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Jelatini dökelim ve tamam, biraz su karıştıralım. Ve tabii ki gıda boyası. Ve yine karıştırıyoruz. Tatlı bir karpuz yapacağım. Altı tane böyle kase olacak ve hepsi rengarenk. Ne iğrenç bir şey. Seninle aynı fikirde değilim. Devam edelim. Önce kırmızı jöleyi dökeceğim. Sonra turuncu, sarı, gökkuşağının tüm renklerini karıştıracağım.
Katmanları yapacağım. Ve karpuz kabağıyla kapatacağım. Ah, karpuzun muhteşem. Ya seninki? Seni kıracağım. Aa! Ay parmaklarım. Ya zavallı elim. <laughs> Ben ona yardım etmek istedim. Üzüldüm resmen. Vay canına, ellerimi kurtardı. Bir yavru kedi gibiyim şimdi. Bir daha karpuza bu kadar sert vurma. Bak şuna. Tıklamak ve bu kadar. Aa, bu kadar kolay mı? Teşekkürler. Evet, ben böyleyim. Demek bir kaşık alacağım ve onu tutmaya çalışacağım. İşte. Bu benim tarifim. İşte bu. Afiyet olsun. Hangisinden başlasam? Hı, tamam, bununla başlayacağım. Böyle kaşığı alıyorum. Ve deniyorum. Fena değil. Sade karpuz işte. Hmm, bu ne acaba? Beyine benziyor. Onu yemesem mi acaba? Tamam, deneyelim. Hmm, yani aslında fena değil. Bu ne peki? Neden kapalı? Kendim mi açmalıyım? Tamam. Bıçağı alalım. Bakalım içinde ne varmış. Vay canına. Bu çok ilginç. En lezzetli karpuz galiba. İlk kez görüyorum böyle bir şey. Çok güzel, inanılmaz karpuz. Tabii ki bu kazandı. Ne dedin sen? Ee, yani seninki fena değil. Böylesi daha iyi. Bu adil değil. Orada ne var acaba? İşte böyle bitti. Ben sandviç istiyorum. Böyle çok büyük ve lezzetli. Tamam, sipariş aldım. Evet, ben de yaparım. Ben tamamen hazırım. Ekmeği altıgen şeklinde keseceğim. Şimdi peyniri alacağım. Onu da keseceğim. Evet, çok lezzetli bir sandviçim olacak. Tabii ki kırmızı biber. Ona ihtiyacım var. Kesinlikle biraz tabasco sosu. Ah, ne kadar yakıcı. Tam gereken. Kulaklarım yanıyor. Biraz daha fazla ekleyeceğim ve tabii ki ekmek ve jambonla süsleyeceğim. Ve onları gerektiği gibi siyah olana kadar kızartacağım. Ee, bu tehlikeli değil mi? Ee, tamam neyse. Ben tost makinesini alayım. Bence onunla tehlikeli değil. Buraya ekmek koyacağım. Ve hepsini alacağım. İşte böyle müthiş oluyor. Tabii ki jelibon ve marshmallow ekleyeceğim. Ve tabii ki bonibon olmadan da sandviç olamaz. Evet, bu en lezzetli yemek olacak. Şimdi kapağı biraz daha kapatacağım. Ay kapan işte. Hadi.
İşte böyle. Ay, çok sıcak. Ay, biraz soğumaya ihtiyacı var. Vay be. Tabii çok sıcaklar ama çok lezzetliler. Evet, sandviçlerim tam kıvamında.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Profesyonelin nasıl çalıştığını izleyin. Biraz peynir ve jambon. İşte bu kule. Tabii ki cips ekliyoruz. Onları ezmemiz gerekiyor. Tadı için cipsleri parçaladım. Hayır, olmadı. Yumurtayı alacağım. Böylece daha iyi yapışacaklar. Şimdi sandviçi yumurtaya batıracağım. Ve cipslerle kaplayacağım. Biraz tereyağı ve o yağda kızartalım. Bu sadece inanılmaz bir süper tat olacak. Sandviçimi, lezzetli sandviçimi çıkarıyorum. Evet, bu beş yıldızlı bir yemek. Afiyet olsun.
Seç. Hmm, hangisini seçsem? Hmm, bununla başlayacağım. Aa, ne kadar lezzetli. Evet, parmaklarını yersin resmen. Harika bir sandviç. Ama bu kadar küçük olması üzücü tabii. Şimdi bu. Aa, sade görünüyor aslında. Vay canına, jelibonlu. Ne kadar tatlı. Çok lezzetli. Bu da ne böyle? Iy, çok iğrenç bir şey. Denemek bile istemiyorum. Aa, bu çok acı. Kurtarın, yardım edin. Bana biraz su verin. Tatlı bir şey yemeliyim. Evet, bu en havalı olanı. Evet, benimki kazandı.